Cumhur İttifakı'nın bugüne kadar ideal ve somut gerçeklik anlamında kat etmiş olduğu mesafeyi temsil edebilecek ve bunu da Cumhuriyet'in 100. yılı olarak ifade ediyoruz, değil mi? Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli Beyefendi'nin 100. yıl üzerine yıllar öncesinden yapmış olduğu bir konuşma ve değerlendirme de bugünlerde sosyal medyada çokça yaygın bir şekilde paylaşılıyor.
1992 miydi?
Evet, muhtemelen evet 92 olsa gerek.
Galiba 1992 idi.
Şimdi orada yapılan ama o gün itibariyle sanki gerçekleştirilme ihtimali olmayan uzak hedefler gibi ve hatta liberal, liberteryen, neoliberal kişiler, politikalar çerçevesinde söylemlere baktığımızda da hayalcilik olarak ifade edilen süreç bugün 2023 yılı itibariyle, Cumhuriyetimizin 100. yılı itibariyle, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin egemen devlet olma gerçekliği itibariyle somut bir karaktere bürünmüştür, bir kimlik kazanmıştır, bir gerçekliğe, bir hakikate dönüşmüştür. Bu çerçevede kabineye baktığımızda biraz önce Can Türk Hoca'nın da Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli Beyefendi'nin yapmış olduğu değerlendirmenin günübirlik, propagandist bir değerlendirme olmaktan ziyade bir arka planın olduğunu düşünüyorum dediği değerlendirme üzerinden baktığımızda bu kabine değişen dünya dengeler sisteminde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin egemen devlet olma iddiasını gözetecek, bununla ilgili Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ikinci yüzyılına taşıyacak tasavvura yönelik planlanmış, organize edilmiş bir kabine olduğu kanaatindeyim. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temel hedefleriyle uyumlu bir kabine görüyorum.
Uyuşuyor. Yani evet, yeni kabinedeki üyelerimiz, bakanlarımız genel olarak Türkiye yüzyılını bir sonraki yüzyıla taşıyacaklar, yeni yüzyıla hazırlayacaklar diyelim mi?
Genel olarak evet.